Sok. Ama telefonu önce sen bulacaksın.
Tamam.
İçinde not defteri var. Adım numaran yazıyor. Nasıl buldular seni falan derlerse de balıkçılar oradan aramış dersin.
Sorarlarsa söylerim.
Barış, çantayı ıslatmayı unutma.
Tamam.
Çantasını bulmuşlar.
E, numaran var mıydı senin?
Varmış. Bir notun içinde benim adımla numaram yazıyormuş.
Versene sen şunu.
Şimdi anladın mı? Hı? Şimdi anladın mı benim ne hissettiğimi?
<laughs> Zeynep ben...
Kerem. Konuşma. Sakın konuşma. Ben başından beri dedim ki... Bunun içinde bir şey yok. Bir oyun yok. Ben Kerem'e güvenebilirim. Bu kadar adi olamaz. Hayattaki en hassas noktamdan beni vuramaz. Ama sen vurdun işte. Ben de aynısını sana yaşatmak istedim. Ve yaşattım. İşte şimdi ödeştik.
<laughs> Yaşıyor.